Herkese selamlar. Bugün İsviçre'deyiz. Tekrardan uzun bir aradan sonra gezimize devam ediyoruz. Teyzemle beraber şu an arkadaki Schloss Lenzburg'a geldik. Burası on birinci yüzyıldan kalma bir kale. Tabii zaman içerisinde birçok Habsburglar tarafından da kullanılmış. Sonrasında işte satılmış. En son bin dokuz yüz ellilerde okuduğum kadarıyla bir Amerikalı bir iş adamı satın alıyor burayı. Daha sonrasında kendisi için kullanıyor. Ondan sonra işte bin dokuz yüz seksenler gibi, doksanlar gibi de İsviçre hükümeti bu kaleyi alıyor ve halka açık hale getiriyor ve şu an burası bir müze. Buraya insanlar geliyor. İçerisinde işte bazı eşyalar, işte eski antik dönemden kalma falan filan. Antik dönem diyormuşum, Romalılar döneminden kalma ekipmanlar falan var işte. Yani okullar falan geliyor buraya. Mesela birinci sınıftayken falan biz gelmiştik. Burada böyle bir tepede bayağı böyle yokuş çıkıyorsunuz. Tabi aşağıda park yerleri var. Oralara araçları park edebiliyorsunuz. Şu an güzel bir hava var. Baharın fragmanını yaşıyoruz. İsviçre'de sekiz derecelik bir havamız var ve şu an hava çok güzel, sıcak. Her yer yemyeşil yine. Şöyle bir göstereyim. Şu an böyle bir yürüyüş yolundan yürüyorum. Bakalım, bugün kameramı getirmedim ama telefondan çekiyorum. Az sallanıyor. Yani bunu atacağımı bilmiyorum. Evet, görüşmek üzere. Evet, ormanın içine geldik şimdi. Böyle bir, bir tane duvar gibi bir şeye denk geldik. Şurada arkamda. Burada, burada tırmanma yapıyorlar. Şurada hep aralıklarla böyle şeyler var. Demir böyle basmak için herhalde ya da ipi bağlamak için e, aralıklarla böyle bir şey yapmışlar. Sabitlemişler. Burada herhalde e, başlangıç için herhalde yapmışlar. Güzel gözüküyor. Bakalım burada ne varmış? Aa, Rey! Gül var lan burada. Ne alaka? Gül var, gül.